Hoş geldiniz. Bugün tavşan pen aldım gördüğünüz gibi. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Videoya girmeden önce almıştım. Bugün onunla oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar dükkana gelmişti. 39 taşa alan almıştır. Ben de aldım gördüğünüz gibi. Evet. Taş toplayacağım tabi. Elmas yani. Özel teklif var gördüğünüz gibi burada. Alamayacağım tabi. Oranımı göstereyim. 924 oranla bana karakter vermiyor. Nasıl vermiyor bilmiyorum. Evet, bu arada bugün arkadaşlar bu oyu maxlamıştım. Arkadaşlar savaş kutusundan şu savaş kutusunu 21'de bir açtım arkadaşlar. 21. kademede bir açtım savaş kutusunu. Bu oyun yıldız güç çıktı. Kartal gözü. Evet. Bu çallarda saklanan düşmanları %50 daha uzaktan görür. Evet, şimdi biz bu ile alakamız yok. Biz tavşan Penny'yi deneyeceğiz. Güzel bir kostüm. Gerçekten yapmışlar yani. 39 elmas indirmişler. Ben de alayım dedim. İndirimli yani. 80 taş. 80 taşmış. İndirimli geldi. Zaten arkadaşlar zam da geldi. Aslında ben şimdi söylüyorum ama zam çoktan gelmişti. Gördüğünüz gibi bizim Rosa alsın onları. Max var. İnşallah ölmez Max'e. Ama öldü kesin Karl'a. Evet. 8 bit öldü. Şu Pem'e şuradan bir tek atalım. Dur, vuramadım. Vuramadım, vuramadım, vuramadım. Vuralım bakalım tarete. Şöyle ölmezsek. Tamam, taret bile öldü. Oha lan, hepsini taretini mi öldürecek? Şunu biz bir öldürelim. Şuraya attım taret tabi. Bu şimdi kaçacaktır ultisiyle. Kesin olarak. Kesin kaçacak. Böyle tek yesin. Evet, güzel. Şu 8 bitte taretini bir kıralım. Tareti de değişmiş gördüğünüz gibi. Fark etmediyseniz. Artık yıldız gücü de değişik zaten. Biliyorsunuz doğuyor diye artık doğmuyor. Yıldız gücünü değiştirmişler.
Şuna bir vuramayacak mıyım? Tamam. Bizim Rosa de derbest tek ona sat ya arkadaşlar. Gidip alalım biz şunu. Enerji alalım. Güçlenelim. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Tamam, biz birinci kalırız böyle. Bunlara da öldü. Şuna bir vuralım. Lan bu nerede lan? Lan burada Bibi varmış. Fark etmedim işte. Ölebilirim arkadaşlar. Evet öldüm. Burası alacaktır Bibi'yi %100. %100 demeyeyim, %60 diyeyim. Alamayabilir de. Lan orada sıkıştı işte abi ya. Ölecek şimdi. Vay amına koyayım. Öldü hemen ya. Bu videoda 3 maç yeter bize. Fazla maç atamayacağım. Arkadaşlar fazla maç atamayacağım. İmkansız fazla maç olmaz. Kısa bir video olacak. Saat 9'da video atıyorum. Ya. Burada fark etmediğiniz detay var mıdır? Yoktur. Burada yarasalar var. Şuradaki ne ya? Arkadaşlar ben bunu her yerde görüyorum. Şurada bir şey var ya. Şimdi bunlar gelmeseydi gösterecektim ama. Orada bir şey var. Onu ben hep görüyorum. Galiba güncelleme gelmeden önce vardı o. Ondan belliydi. Logo değişeceği. Ben fark ettim onu ya. Gerçekten. Bunu kimse görmemiş olabilir. Ben de öldü. Herkes öldü. Lan bir şey ölmedi hiçbiri. Ölmemiş. Bunlar ne aldı? Tamam güzel. Tavşan Penny güzel bir skin aslında. Nani geliyor, Nani geliyor. Arkadaşlar alabilir bu beni. Aha alamadı. Şansa bak. Alamadı lan. Onu ben alayım ya. Artık yeter bu şeylerin aldığı ya. Kimse yok mu burada? Ha bu benim artık, kusura bakma. Ya bunlar gelene kadar ölmeyeyim ben şimdi. Şöyle. Şöyle vursak şuna. Aha kurtulduk. Vurdum. Öldü. Tamam güzel. İnşallah bir de ölmeyiz, bu bizi alır. Aldı lan. Ama arkadaşım geldi. Leon hadi bakalım göreyim seni. Oraya gitmeseydi daha avantajlı olabilirdik ama oraya gitti. Ölür işte böyle. Gitmeyecekti.
Neyse biz de Tavşan Penny'yi denemiş olduk. Son bir kez deneyeceğim. Evet. Kim geldi? Yağız geldi. Yağız güzel oynuyor aslında. Dediğim gibi olsaydı daha avantajlı olabilirdik. Bir şuna bir tek atalım şuradan. Burada da Crow. Her yerde Crow var. Şekerci Sandy. Bunlar daha güçlü olabilir. Lan bıktım sizlerden Brock ya. Öleceğim. Bak öldüm arkadaşlar. Neyse bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.